Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Tuğaltay ailesi biliyorsunuz ki Çağla Tuğaltay ismini marka olarak tescil etmek için patent kurumuna başvurdu. Bunu tabii ki gizli bir şekilde yaptılar. Bizim bir şekilde haberimiz oldu ve bunu ortaya çıkardık. Şimdi konuk aldığım hocamızla videomuzu izleyeceksiniz birazdan. Ben bir giriş videosu da çekmek istedim bilgilendirmek için sizi. Konumuz Çağla Tuğaltay'ın marka olmasıyla alakalı. Onun için de bu alanda önde gelen isimlerden bir tanesi Cahit hocamızla bir video yapmak istedim. Çünkü aile avukatlarının açıklaması istediğimiz kişinin konuşabileceği bundan sonra, istediğimiz kişi konuşamayacak bundan sonra, adını ağzınıza alamayacaksınız. Çağla Tuğaltay cinayetini istediğiniz gibi konuşamayacaksınız. Şu ortaya çıktı. Bu marka başvurusunu tamamen konunun konuşulmamasını sağlamak, istedikleri kişiler tarafından konuşulmasını sağlamak olduğu açık. Zaten tüm toplum tepki gösterdi. Bu biliyorsunuz haberleştirildi. Haberlere de çıktı. Haberlerde işte ailenin bu konunun konuşulmasına engel olmak için yapmaya çalıştığı ortaya konuldu. Ailenin vahşice katledilen bir kızının ticari bir marka olması talep etmesi utanç verici bir durum. Çünkü bizim kamu olarak, toplum olarak vicdanımızı yaralayan bir husus. Çağla Tuğaltay isminin ticari bir marka olması. Biz buna itiraz edeceğiz arkadaşlar. İnsanların kaynağından öğrenmesi için hocamızla söyleşi gerçekleştirdim. Bununla alakalı ben başvuru yapacağım, itiraz edeceğim. Şu an itiraz süresinde arkadaşlar. Ailenin marka başvurusu daha kesinleşmedi. Marka başvurusu şu an itiraz sürecinde. Patent kurumu 2 aylık itiraz için ilana çıkartıyor. 2 aylık süre sonunda da itiraz gelmezse marka o zaman tescilleniyor. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çağla Tuğaltay ticari bir marka oldu diyelim. Biz etkilenecek miyiz? Etkilenmeyeceğiz. Çünkü bizim yayınlarımız, bizim cinayeti konuşmamız, attığımız tweetler, bu haberler, yapılan haberler bunlara engel olunamayacak. Yani kesinlikle engel olunamayacak. Yani bunu birazdan izleyeceğiniz hocamızla yaptığımız ayrıntılı videoda da göreceksiniz. Peki biz neden itiraz ediyoruz? Ben şundan dolayı itiraz ediyorum. Birincisi kamu vicdanını yaralayan bir şey. Yani bir faili meçhul cinayet, küçücük kız çocuğu öldürülmüş vahşi bir şekilde, bunun ticari bir markaya konu edilmesi yani gerçekten bizim tüylerimizi diken diken ediyor. Bizi çok yaralıyor. Gerçekten üzüyor. O yüzden ikincisi de şu an savcılık tarafından yürütülen soruşturmada da aile şüpheli olarak araştırılıyor. Neden? Çünkü aile aleyhine olguya dayalı basit şüpheyi de aşan bir takım deliller çıktı. Zaten vardı. Ekstra deliller çıktı. Tanıklar çıktı. Bunlar araştırılıyor şu an. Tam da bu dönemde ailenin araştırıldığı bir dönemde ailenin Çağla Tuğaltay üzerinde bir hak sahipliği olmasını biz kabul edemeyiz. Neden? Çünkü biz bu işin aile içi olabileceğinin şüphesindeyiz. Tabii şunu da söyleyeyim. Sayın hocamız cinayeti ayrıntılı bilmiyor. Yani biz tabii ben açık açık söyledim hocamıza da, yayında da söylüyorum. Videoda izlersiniz. Bizim toplum olarak çoğunluğu ben başta olmak üzere aileden şüpheleniyoruz. Bu noktada da ben dilekçeler verdim, söyledim. Bu konuyla alakalı da iş ve işlemlerin yapıldığını söyledim. Toplumun bakış açısı bu. Aileden şüphelenmeyenler de vardır. Başka kişilerden şüphelenen vardır. Çünkü bu faili meçhul cinayet. İnsanlar delile göre, olguya dayalı basit şüpheye göre insanlar başkasından şüphelenebilir. Bu suç değil. Zaten hocamız da meslektaşımız olduğu için, aynı zamanda avukat olduğu için de bu konuda bizi çok iyi anladı. Kimseyi suçlama gibi bir amacımızın olmadığını o da iyi biliyor. Kimseyi kesin bir dille suçlayamazsınız. Hocamıza çok teşekkür ederim katıldığı için, bizi bu konuda bilgilendirdiği için. Çağla Tuğaltay ismi markalaştırılabilir mi? Marka olduğunda yayınlar engelletilebilir mi? Yayınlara telif atılabilir mi? Tüm soruların cevaplarını izleyeceğiniz hocamızla söyleşimizde göreceksiniz. Cevabını bulacaksınız. Bu arada hocamızın da YouTube kanalı var. Cahit Suluk isimli bir YouTube kanalı var. O YouTube kanalında da fikri sınai mülkiyet haklarında, hukukunda yaptığı videolar, çektiği videolar var. Gerçekten çok kıymetli videolar var. Kanala da abone olabilirsiniz. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Umarım iyisinizdir.
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim hocam. Hocam şimdi fikri sınai mülkiyet hukukunda çok görülmeyen, emsali çok olmayan bir konuyla sizle bir yayın yapmak istedik açıkçası. Şimdi bir cinayet var. 25 senelik faili meçhul cinayet, tüm kamuoyunun yakından takip ettiği, bildiği bir cinayet, Çağla Tuğaltay cinayeti. Bu noktada son soruşturma işlemleri, iş ve işlemlerine bakıldığında savcının aile aleyhine bir takım iş ve işlemler yaptığını biliyoruz. Başta abinin 24 sene sonra ilk defa yazılı ifadesinin alınması, bazı tanıkların çıkması ve bazı delillerin toplanması, HTS'lerin toplanmaya çalışması gibi iş ve işlemler. Şimdi tam da bu noktada Tuğaltay ailesi kızlarının hunharca katledilmiş, kendi evinde öldürülmüş kızlarının ismini ticari bir marka haline getirmek için başvuruda bulunduklarını, şu anda ilanda olduğunu, yani itiraz süresinde olduğunu öğrendim. Hocam ilk duyduğunuzda ne düşündünüz? Hani kısaca öyle başlayalım. Daha sonradan teknik konulara ve ayrıntıya gireceğiz.
Tabii marka nedir? İsterseniz oradan başlayalım.
Tabii.
Yani hukukta markanın karşılığı nedir? Marka bir teşebbüse ait mal veya hizmetleri diğer teşebbüslerin mal veya hizmetlerinden ayırt eden işarettir. Bunlar bir kişinin adı, soyadı, kelimeler, harfler, sayılar, logolar, şekiller, hemen her şey marka olabilir. Yeter ki ayırt edici olsun. Bu çerçevede siz size ait olan mal veya hizmetleri başkalarının mal veya hizmetlerinden ayırt eden işaretleri marka olarak tescil edebilirsiniz. Bu tarifi dikkate aldığımızda bunu adını, soyadını, üçüncü kişileri o adın, soyadın marka olarak kullanmasını, o mal ve hizmetlerde marka olarak kullanmasını önleyebilirler. Ama bunun ötesine geçip, markasal kullanımın ötesine geçip, bunu ifade özgürlüğünü ortadan kaldırmak, bilgi alma, verme, haber alma, haber özgürlüğünün önüne geçecek şekilde bir markayı siz kullanamazsınız ve bunun hukukta bir karşılığı yok. Marka hukukunun konusu bunlar kesinlikle değil. Marka tamamen Ticarette kullanılan mal veya hizmetlerin ayırt eden işaretlerdir ve fonksiyonu bununla sınırlı. Markasal kullanımın ötesinde örneğin bir Arçelik bir markadır ve Arçelik'i gazeteler ya da bloglar, her kimse ya da bilimsel bir kitapta, bir ansiklopedide Arçelik'in tarifi yapılır. Arçelik işte beyaz eşya sektöründe bir markadır. Şöyle şöyle faaliyetleri vardır. Kurucuları bunlardır. Ondan sonra hatta onun lehine aleyhine ya bakın işte Arçelik markası çok kalitelidir işte veya ne bileyim şöyle şöyle kötülükler yapmıştır gibi. Bu şekilde ifade özgürlüğü, bu da anayasal. Yani fikri mülkiyet koruması nasıl anayasal bir haksa ve özgürlükse aynı şekilde ifade alma verme özgürlüğü ve hakkı da söz konusudur. Bu iki menfaat çatıştığında dediğim gibi fikri mülkiyetin mecrası başkadır, ifade özgürlüğünki başkadır ve bunlar birbirini kesmezler.
Şimdi hocam bizim olayımızda ben daha böyle spesifik bir şey sorayım. Çağla Tuğaltay ismini belirli alanlarda, yanılmıyorsam bir 4-5 alanda mal ve hizmet sınıfında marka ismine başvurmuşlar. Şekli inceleme bitmiş. Şu an ilanda herhangi bir 2 ay içinde 1 ay kaldı. Bir itiraz gelmeyince de tescillenecek. Şimdi burada insanlar hani çok fazla fikri mülkiyeti bilmedikleri için, dolayısıyla avukat da olmadıkları için daha bir basitleştirirsek hocam. Şimdi Çağla Tuğaltay belirli mal ve hizmetlerde isim hakkı alındı. Markalaştı diyelim. Normal şartlar altında bunu ticari mal ve hizmet üretip o şirketin o mal ve hizmetin adını Çağla Tuğaltay koymaları gerekiyor.
Aynen.
Ancak o zaman ihlal olacak. Mesela ben aynı sınıfta veya mal ve hizmette bir Çağla Tuğaltay ismini kullanırsam ancak ihlal olacak.
Aynen öyle.
Yoksa ben Çağla Tuğaltay cinayetinden bahsettiğim bir yayın yaparsam veya insanlar tweet atarsa işte ben aileden şüpheleniyorum veya ben işte X kişisinden şüpheleniyorum. Bence şu yapmış olabilir veya şu deliller toplansın. Yani cinayetle alakalı haberler, yayınlar cinayetle alakalı herhangi bir şekilde etkilenir mi hocam? Marka olarak tescil edildi diyelim şu an.
Etkilenmez.
Yani kesinlikle böyle bir şeye hakları yok.
Az önce yo. Markanın böyle bir fonksiyonu yok.
Hı hı.
Marka mal veya hizmetleri başkalarının mal veya hizmetlerinden ayırt eder. Diyelim ki Çağla Tuğaltay markası mobilyada tescil edildi ya da battaniyelerde tescil edildi, otomobilde tescil edildi.
Hı hı.
Neyse yani tekstilde tescil edildi.
Hı hı.
Benim o markaya senin ya da benim o markayı ihlal edebilmemiz için Çağla Tuğaltay markasını bizim de tekstil, mobilya gibi emtiayı üretip veya bunun satışını yapıyor olmamız lazım.
Hı hı.
Bunu piyasaya sürüyor olmamız lazım ki A markası B markasıyla çatışsın ve bir ihlal gerçekleşsin. Bu mobilya markası ile ilgili yani diyebilirsiniz ki ya mobilya değil bu, yayın sektörü kardeşim ya da kitap, makale, ondan sonra ve 41. sınıfta yayıncılık vardır.
Hı hı.
Markada 45 sınıf var. 41.
Hı hı.
sınıf bunun yayın hizmetleri ile ilgili. Radyo, televizyon vesaire vesaire veya gazetelerdeki haber hizmetleri ile ilgili. Sizin şimdi diyelim ki Kanal D diye bir televizyon şirketi var. 41. sınıfta Kanal D tescilli. Ben de gidip 41. sınıfta yayınla ilgili Kanal D ya da ona benzeyen Bir markayla piyasaya televizyonculuk yapmaya kalkışırsam marka ihlali olur. Ya da Hürriyet, Milliyet, Sabah gibi gazeteler var. Şimdi ben gidip de Hürriyet'e benzeyen aynı ya da benzer bir gazete çıkardığımda marka ihlali gerçekleşmiş olur.
Hı hı.
Senaryo 2, Hürriyet gazetesi Çağla Tuğaltay ile ilgili haber yaptı. Bu marka ile bunu önlemek mümkün değil. Çünkü markasal bir kullanım yok. Markasal kullanım olması lazım ki marka ihlali gerçekleşmiş olsun.
Evet.
Siz markayı haberin içinde kullanıyorsunuz. Haberin konusu marka. İşte Arçelik markasından gidecek olursak Arçelik şöyle bir ürün piyasaya çıkardı. Ondan sonra şöyle kaliteliydi, böyle kalitesizdi gibi onunla ilgili bilgi ve ifade özgürlüğü, hakaret olmadığı sürece kötüleme, bu da marka hukukunun konusu değil artık haksız rekabete, diğer ticaret hukuku konularına girer. Onun dışındaki bir saldırı olmadığı, gerçek ya da tüzel kişi oraya bir saldırı olmadığı sürece bu markayla, bu marka hukukunun konusu değil yani.
Hı hı.
Markanın dışında kültürel, edebi, bilimsel, haber maksatlı markayı, yani bırakın o sınıfta, bütün sınıflarda herkes her markayı, var olan ve çatır çatır kullanılan markaları dahi kullanabilir. Edebi, kültürel ve haber maksadıyla siz markasal kullanmıyorsunuz çünkü.
Vermem. Evet.
Markasal kullanım ticareti kullanımdır.
Ki burada da bir cinayetten bahsediliyor. Yani markayla hiç alakası yok.
Evet.
Bir gerçek şahıstan bahsediliyor.
Evet.
Bu cinayeti takip eden, hocam çok içselleştirdi toplum gerçekten. Bir sembol haline geldi. Hani siz değerli fikirlerinizde söylediğiniz üzere yani bu marka olayının bu cinayetle hiçbir ilgisi, alakası yok. Marka ismini alsalar bile ki şu an birazdan red sebeplerine, itiraz sürecine de geleceğiz hocam. Yani bunun bununla hiçbir alakası yok. Bu marka hakkını aldıklarında bile, tescil edildiğinde bile bir koruma sağlamayacak. Dediğiniz gibi bir saldırı olduğunda bir hakaret, o zaten markanın marka almaya, tescil edilmeye den bile korunabilir. Yani oldukça şöyle de bir şey var hocam. Yani tabii ki psikolojik boyutu da var bu işin. Ben onu da düşünüyorum açıkçası. Yani psikolojik olarak bizim halkımız, toplumumuz çok bilmediği için bu konuları. Ya bunun isim hakkı onlarda. Ben şimdi Çağla Tuğaltay yazmayayım, işte Çağla bilmem ne yazayım da telif almayalım diye bir söylenti oldu. İnanın hocam.
Telif yemeyelim.
Yani bunlar konuşuluyor biliyor musunuz?
Telif yemeyelim.
Yani gerçekten ben size soruyorum ama insanlar diyor ki Çağla yerine başka bir isim kullanalım falan demeye başladı.
Evet.
O yüzden hani böyle bir yönü de var. Bence bunu da kullanmak istiyorlar herhalde. Ama buradan tüm açıklıkla söyleyelim, tüm kesinlikle söyleyelim. Yani bu marka olayının bu telif atmayla engellenemez herhangi bir şekilde Çağla Tuğaltay cinayetinin konuşulmasının Önüne markayı tescil etseler bile geçemeyecekler. Evet hocam, diğer soruma geçeyim. Topluma mal olmuş kişilerin isimleri marka yapılabilir mi hocam? Bu Çağla Tuğaltay cinayeti de Google'a basit bir araştırma yaptığınızda binlerce sayfa çıkıyor. Sosyal medyada, ulusal haberde 25 senedir programlara konu olmuş. Yani herkesin takip ettiği bir olay. Topluma mal olmuş benim kanaatimce sembol bir isim haline gelmiş faili meçhul kız çocuğu cinayetinde.
Şunu ifade edebilirim. Kamuya mal olmuş isimler, işaretler marka olamaz. Bunu bizim SMK 5. madde açıkça söyler bunu. Şimdi siz işte Halis Demir işte 15 Temmuz'da sembol bir isim. Bunu götürüp işte bisküvide vesairede bunu yapmaya kalkıştığınızda Türk Patent bunu reddediyor. Ya da dini değerler, işte bir tekbir, ondan sonra bir zemzem, bunlar hep reddedilen ve marka olsa bile sonradan hükümsüz kılınan işaretler.
Hı hı.
Bunları, bu dini değerleri ya da Atatürk mesela Avrupa Birliği'nde marka olmuştu.
Hı hı.
Ondan sonra Türkiye'deki yapılan itirazlar üzerine marka orada hükümsüz kılındı. EUIPO'daki Atatürk markası da bu şekilde hükümsüz kılındı. Kamuoyunu rencide edecek, rahatsız edecek. Ondan sonra ticareti işte Atatürk'ü siz şimdi kuru fasulyenin üzerine koyduğunuzda bu Türk toplumunu rahatsız ediyor. O nedenle bunlar kamu düzeninden kabul ediliyor.
Hı hı.
Bunun yasada açıkça düzenlemesi de var, karşılığı da var. Fatih Sultan Mehmet diye marka yapamazsınız. Onun tuğrasını marka yapamazsınız. Marka koruması açısından olay böyle. Ama şunu izin verirsen ilave etmek istiyorum.
Tabii.
Toplum, sizin açıklamalarınızdan ben şunu anlıyorum. Marka ile telif, ondan sonra haber özgürlüğü, bunların hepsi birbirine karıştırılıyor gördüğüm kadarıyla. Yani bunların hepsi farklı kulvarlar.
Hı hı.
Şimdi Exxon'u oradaki medya bir petrol sızıntısı, yani çevreye zarar verildi bir fi tarihinde, belki bir 15-20 yıl oldu ve Exxon'u ölmüş insan başı gibi onu logo yapıp medyaya bunu verdiler. Onlar da marka davası açtı. Yani şu senin olaya bu yönüyle benziyor. Onlar da tuttu marka davası açtı. Ne yapıyorsunuz kardeşim? Bizim markamızı kullanıyorsunuz falan gibilerinden. Paris Mahkemesi tam bu çatışan iki menfaati yorumlaması gerekti. Ve dedi ki bir tarafta marka hakkı ve ona işte onun kötülenmesi vesaire ki markasal kullanım yok burada, dikkat ederseniz.
Hı hı.
Yine yok ya haber konusu.
Hı hı.
Diğer tarafta da toplumun haber alma özgürlüğü. Bu ikisini benim markamı kullanıyorsunuzdan ziyade markası Exxon, benim markamı kötülüyorlar. Benim şirketim.
Kötülüyorsun.
Evet. Buna rağmen Fransız mahkemesi dedi ki evet dedi, senin aleyhinde yayınlar yapılıyor. Bunu kabul ediyorum. Ama senin yaptığın eylemle yapılan eleştiri ve yorumlar, bu menfaatleri dengelediğimde bu eleştiriler ölçülüdür, yerindedir ve sen bu eleştirilere katlanmak durumundasın.
Demokrasinin hani dördüncü kuvvetlerle, hani yasama, yürütme, yargı, ikimiz de hukukçu meslektaşız.
Bir de basın. Evet.
Ondan sonra dördüncü kuvvet olarak basını gösterirler. Demokratik toplumlarda haber alma özgürlüğü gerçekten mülkiyet özgürlüğü kadar önemli bir özgürlüktür ve anayasal bir haktır.
Basın
Fakat sizin buyurduğunuz efendim bunları biz marka yapalım, kimse daha bunu haber, bu olacak iş değil. Yani bunun marka hukukunda hiçbir karşılığı yok şu söylediğiniz. Buradaki olayda siz ne yapıyorsunuz? Ölen bir kişi, işte bakın burada bir olaylar oldu. Onu kötülemeyi bırakın, onun haklarını savunma ve bu kişi bir katliama uğradı, cinayete kurban gitti. Biz bunun peşindeyiz toplum olarak diyerek aslında bir kamu oyuna, bir adaletin tecellisinin peşinde ve siz bunu markayla, ya marka hukukunun böyle bir fonksiyonu yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Kaldı ki zaten bizim konumuzda da Çağla Tuğaltay'a kötü konuşmakla hiçbir alakası yok. Zaten kız çocuğunun biz adaleti için uğraşıyoruz. Şimdi diğer sorumuza gelirsek hocam, şimdi ailenin açıklaması var. Biz hani bu işten para kazanmayacağız. Bir ticari teşebbüsü de yok. Kanuna göre az önce buyurduğunuz gibi yani bir ticari işletmenin mal ve hizmet sınıfında bir şeyler üretip ona Çağla Tuğaltay marka ismini vermek zorunda. Şimdi aile de böyle bir amaçlarının olmadığını söylüyor. Bu başvuruda göz önüne alınır mı hocam? Yani bunu ben kullanmayacağım ama sadece marka ismini, isim hakkını alıp bazı insanları engellemeye çalışacağım demeleri, beyanları marka başvurularında bir red sebebi olabilir mi? Veya daha sonradan hükümsüzlük veya iptal davasına konu olduğunda bu dinlenir mi?
Evet, olabilir çünkü marka hukukunda kötü niyetli marka başvuruları bir red nedenidir.
6. maddedeydi galiba nispi red.
Evet, bu itiraz üzerine kötü niyetli marka başvuruları, bir defa marka ilgili mal hizmetlerde kullanılmak maksadıyla tescil edilir. Edilmesi gerekir. Yani sistem, bütün sistem, marka sistemi kullanım üzerine inşa edilmiştir.
Bunlar baştan söylüyor hocam.
<clears throat> Ama baştan, evet.
Biz hani kullanmayacağız, ticari amacımız yok diyorlar.
İşte orada artık bu marka, kötü niyetli bir marka başvurusu kategorisine sokulup hiç kullanılmayacak bir marka başvurusunu biz reddediyoruz diye Türk Patent bu şekilde bir tavır alabilir. Bunun önünde hiçbir engel yok. Tam aksine düzenleme bunu destekleyecek mahiyette şu anda. Mevcut hukuki rejim bunu destekliyor. İdari iptal müessesesi devreye girdi. Yeni girdi bu. Yani daha bu sene bunu soktu Türk Patent. 7 yıldır beklediğimiz bir meseleydi bu. Ama daha önce bunlar mahkemelerde iptal ediliyordu.
Evet.
Mahkemeler uzun sürüyor. Şu anda Türk Patent bunların hepsini 3 ayda 6 ayda tak diye bunları temizleyecek. Sadece mobilyada kullanıyor ama uçak üretimde kullanmıyor. Ben bunu iptalini istiyorum dediğimde Türk Patent bunları patır patır iptal etmeye başladı şu an.
Evet, şimdi de itiraz sürecine geleceğiz hocam. Şu an marka başvurusu 2 aylık itiraz sürecinde bültende yayınlandı, ilan edildi. Ben açıkçası şahsen bir avukat olarak buna itiraz edeceğim ama bu başvuruya itiraz edilse hangi noktalarda hukuka aykırılıklar görüyorsunuz? Mesela az önce dedik topluma mal olma, kötü niyetli başvuru olabilir. Hatta ben de bir takım notlar aldım itiraz dilekçesine. İşte kamuya mal olma, kötü niyetli başvuru. Hani kamu düzenine aykırılık da bence hani biraz bilmiyorum sizin yorumunuz ne olur ama hani cinayete kurban gitmenin ticari marka olması kamu vicdanını yaralayacak bir şey.
Evet.
Hani bir malın, hizmetin, emtianın üzerinde Çağla Tuğaltay'ı görmek, hani boğazı kesilerek öldürülmüş bir kız çocuğu var kendi evinde 15 yaşında. Hani bunu ticari bir işte görmek gerçekten kamu vicdanını yaralayan bir şey. Ve soruşturma da şu an aile aleyhine sürerken ailenin hak sahibi olarak da bunun isim hakkını alması hani bizi açıkçası toplum adına konuşuyorum tabii ki, yaralayacak bir şey. Bunların hepsine katılıyor musunuz? Yani bu itiraz maddeleri geçerli mi sizce de yoksa ekstra bir şey eklenebilir mi?
Evet. Bunlar. Bu tespitleriniz doğru. Bu çerçevede yürütülmesi lazım.
Peki hocam itiraz sürecinin hani kısaca bir üzerinden geçersek itirazı sadece patent vekilleri mi yapabiliyor? Üçüncü kişi yapabiliyor mu? EPAT sistemi var. Bu üçüncü kişi görüş bildirimi itirazla teknik olarak ayrı şeyler mi? Hani itiraz dediğimizde illa farklı.
Evet, farklı.
Tamam. Bunu bir açar mısın?
Onlar farklı. Üçüncü kişi görüyor. Şimdi itirazda siz dosyanın tarafı oluyorsunuz. Mutlaka vekil tutma zorunluluğunuz yok. Yani kendiniz de yapabilirsiniz. Ama işte işler fazla teknik olduğu için hep vekil üstünden gidiyor ama böyle bir zorunluluk yok. Üçüncü kişi görüşünde de siz aslında dosyanın tarafı değilsiniz. Ama itiraz olduğunda siz dosyanın tarafısınız. Yarın Türk Patent bunu reddettiğinde buna karşı dava açıyorsunuz falan. Yani orada menfaati olanlar dosyaya taraf olabilirler. Ama ben sadece üçüncü kişi görüşü vereceğim dediğinizde bu teknik bir görüş veriyorsunuz. Ey Türk Patent'in dosyayı inceleyen uzmanı, şunlara şunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu dosyada böyle incelikler vardır şeklinde onun üzerine oradaki ilgili uzman ona bakıyor ama 5. madde çerçevesinde tabii ki o inceleme yapılabilir. 6. madde bakımından itiraz mekanizmasının çalıştırılması lazım. Çünkü 6. maddede itiraz üzerine 6. madde devreye girer. 5. madde resendir. Dolayısıyla uzmanı bakın o işte ona siz de görüş veriyorsunuz. Onun adeta beynini açıyorsunuz. Yani böyle böyle bu dosyada taraf şeyler de vardır, unsurlar da vardır. Bunları lütfen atlama demek oluyor. Ama üçüncü kişi görüşünde taraf değilsiniz dosyaya.
Hocam şunu öğrenmek istiyorum. Şu aklımda soru işareti olarak kaldı. İtirazda İlla benim mesela itirazda dediğiniz üzere nispi nedenlerden 6. maddeden itiraz etmem gerekiyor. Yani benim bir markam var kullandığım, bu buna benziyor. Ya da ben tescil ettirmemiştim, hak sahibiyim, benden önce davranmışlar gibi. Yani dosyanın hak sahibi olarak bir taraf olmak lazım.
Yok yok, illa öyle bir şey yok. Yani orada
Ben mesela itiraz edebilir miyim? Ben herhangi bir taraf değilim.
menfaati olanlar itiraz edebilir. Böyle bir olay bu toplumun genelini ilgilendirdiği. Orada biz bu menfaat kelimesini geniş yorumluyor. Yani tabii.
Ticari değil yani sadece.
Yani geniş yorumluyor. Bunu gerek Türk Patent görebildiğim kadarıyla gerekse yargı, özellikle yargı bunu çok geniş yorumluyor. Orada menfaati olan lafını bu hatta davadaki hani usul hukukumuzda menfaat lafından bile bunu geniş yorumluyorlar. Benim gözlemim bu yönde. Dolayısıyla siz de orada dosyaya taraf olabilirsiniz.
Anladım. Yani isteyen kişi, bu konuları bilen, dilekçe yazabilecek insanlar itiraz edebilir ya da üçüncü kişi olarak görüş bildirebilir EPAD sistemi üzerinden.
Evet. Evet.
Şunu sorayım son soru olarak. Marka olarak diyelim ki tescil edildi. İtirazlar kabul edilmedi. Bu hem bu olay için hem de geniş olarak hani marka konusunu konuştuğumuz için siz de bulmuşken hocam. Tescil edilmiş bir markanın daha sonradan nasıl hükümsüzlüğü sağlanabilir ya da iptali sağlanabilir mi? Böyle bir var mı vatandaşın?
Hükümsüzlüğe gider bu konu giderse. 5. ve 6. Maddedeki düzenlemeler 12 artı 9, 21 tane orada neden var. İşte bu kötü niyette bunlardan bir tanesi sadece.
Evet.
21 nedenin tamamı hükümsüzlük ve iptal nedeni. Bunlar 25. ve 26. maddede. Bu SMK'nın 25. ve 26. maddesi atıf yapar. 5. ve 6. maddeye. Ondan sonra şunlar hükümsüzlük nedenidir, bunlar iptal nedenidir şeklinde.
Hı hı.
Türk Patent bir konuda idari bir otorite günün sonunda. Türkiye'de idarenin eylem ve işlemleri yargı denetimine tabidir.
Yargıya açık. Hı hı.
Anayasal bir ilkedir bu. Son sözü yargı söylüyor. Yargı burada 5. ve 6. madde bağlamında işte bu kötü niyettir, topluma mal olmuş işaretlerdir, kamu menfaatidir, kamu düzenidir. Bunları yargı söyleyecek ve yargı bunları çok daha geniş yorumlar. Yani Türk Patent'in elemediği ya da elemek istemediği bir şeyi yargı eler.
Hı hı. Evet.
Ankara'da Fikri Sınai Haklar Mahkemesi, Türk Patent'in bu işlemlerine karşı, kararlarına karşı ona 2 aylık sürede Ankara'daki Fikri Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'ne gidilecek. Eğer bu idari bir işlem olmasına rağmen özel mahkemeler, ihtisas mahkemeleri kurulduğu için idare mahkemesine gitmez.
Hı hı.
Bu Fikri Sınai Haklar Mahkemesi'ne gider.
Evet hocam, videomuzun sonuna geldik. Hani eklemek istediğiniz bir şey?
Siz bana teknik, marka tekniğini, marka hukukunu sordunuz. Dilimin döndüğü kadar onu ifade ettim.
Hı hı.
Son söz olarak sadece şunu vurgulamak isterim.
Marka başka bir şey, haber alma verme, ondan sonra haber özgürlüğü başka bir şey. Her ikisi de anayasal hak. Mahkemeler ifade özgürlüğünü, haber alma ve verme özgürlüğünü önceliyorlar. Ki doğrusu da bu gibi geliyor bana demokratik toplumlarda. İnsanlar bunlarla ilgili haberleri yapar ve gerçeğin ortaya çıkması için elinden gelen her şeyi yapabilirler. Bunu deşebilir. Çok rahatsız edici olsa bile.
Evet, çok teşekkür ederim hocam. Hani benim kendi açımdan söyleyeyim. Benim yayınlarımın engellenmeyeceğini, konuşmaya devam edeceğimi çok net biliyordum aslında. Çok tabii bunu avukat olduğunuz için daha rahat biliyorsunuz ama insanlarda bazen soru işareti olabiliyor. Çünkü insanlar telif nedir, marka nedir bunları çok bilmiyorlar. İnsanlar kimden şüphelenirse şüphelensin. Hani benim şüphelendiğim insanlar belli. Başkaları başka kişiden şüphelenir. Her olay kendine münhasırdır. Ama bu noktada marka olayının bu cinayetle yan yana getirilmesi ve sanki konuşulmasını engelleyebilecek bir güçmüş gibi lanse edilmesi hukuka aykırı bir durum. Yani aslında tırnak içinde gülünç bir durum maalesef.
Evet.
Hukuk bilmezlik bence. Hani bunu da bu alandaki ilk akla gelen isim olarak sizle ben konuşmak istedim hocam. Çünkü yani sizin kitaplarınız da bizim için çok değerli başucu kaynağımız. O yüzden hani direkt bizim sizden öğrenmemiz çok kıymetli oldu. Var olun, sağ olun hocam geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
İyi günler efendim.